Wonder why you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the
Hepinize daha tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Ee, bugün Minecraft Skywars'ın ikinci bölümündeyiz. Ee, yanımda ee, evet bu, bu şahıs var.
Kanka keşke buraya gelsin. <laughs> Ya yapma şunu ya, lanet olsun ya lanet. Abi yapma yapma şunu. Ya yapma yapma. Abi sikeyim ben böyle şeyi ya. <laughs> Yeter ama ya. Bir kere yaptın tamam, yeter yeter. <laughs> Yeter yeter yeter. Ama tamam.
Al kanka.
Oğlum tamam yapma ya. Neyse e, biraz <laughs> coştuktan sonra. Kusura bakmayın gençler. Ay yapma bunu. <laughs> Yapma yapma şerefsiz. Oğlum baksana o ok atarım.
Arkada arkada oğlum arkada.
Gelsin bana. Ben direkt ortaya gidiyorum. Sen öl öl bay bay.
Lan Ender incisi geliyor kanka. Kanka bu Ender incisi almış. Kanka bak vallahi trollerim seni.
Hadi gel kanka ya hadi.
Oğlum trollememi mi istiyorsun illa ha? Trolleyeyim mi? Lan.
Ölüyoruz ölüyoruz. Aman kodum. Öldüm. Şimdi profesyonel arkadaşımızı izliyoruz diyecektim ki direkt öldü zaten.
Hile. Diye arkadaşlar diğer elde görüşürüz.
Yes.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Ee, Minecraft e, Skywars'ın e, ikinci... Lan. Ne diyorum lan ben? Video durmuştu doğru lan.
Gerizekalı. Toprak sen video çekme tamam mı?
<laughs> Tamam.
Oba ne abi neler çıkmadı ki neler.
Kanka ben Rambo yaptım.
Ya bak trollerse mahvedersin. Ya niye hatırlattın neden ya? Ya yapma ya.
Abi ya. <laughs> Kanka ok atıyor, ok atıyor.
Yapma öküz ya.
Ok atıyor.
Bana
Rambo.
Abi şimdi mi söylenir?
Kanka ben sana dedim.
Şimdi profesyonel <laughs> toprağı izliyoruz.
E, armor vermiyorsun sonra profesyonel diyorsun.
<laughs> Ben size
Bu nedir ya? <laughs> Kanka nasıl troll? Neyse diğer elde görüşürüz. Hepinize tekrar lan oğlum iki, e, üçüncü bölümdeyiz.
Eski arkadaşlar yanına toprak top e, toprak alanı susun, toprak alanını tıklayabilirsiniz.
Bir sus, bir sus, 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 sus.
Susun gerizekalı. <laughs> Arkadaşlar çok trollü bir video olacak. Oğlum seni mahvedeceğim. Seni lavlarda yakacağım merak etme.
Ya la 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 da gelmedi, lanet olsun. Lanet olsun böyle.
Kanka bende lav var.
Allah belanı versin ya. Oğlum sana neler verecektim neler.
<laughs> Troll.
Siktir orospu. Oğlum ya niye bu kadar troll bir çocuksun sen? Sen böyle değildin.
Kanka gel hadi gel.
Oğlum nasıl, nasıl geleyim biliyorum da bitti ama.
Ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor. Kanka.
Ah kapak olsun sana.
Kanka ama hiçbir tarafta yemedim seni koy kanka, sana gelecek o.
Oğlum kes ya kes kes. Şuna bak şunun ya. Oh, oh.
Armor ver.
Siktir. Yok ki. Oğlum bak. Abi mal, mal mısın sen acaba ya? Ben sanki buradan çıkamayacağım.
Kanka trollediğini her
Gençler biraz troll bir video olacak dedim ama siz dinlemediniz ve video like atıyorsunuz şu an.
kanka ta oğlum item ver lan. Balta ver.
İstemiyorum çünkü. <laughs>
Kanka ben kanka benim namusum var adam ol. <laughs>
Ya, gerizekalı ya. Oğlum. Gençler işte biz bayağı bir trollüz aslında.
Özellikle de ben.
Evet özellikle de o, o ondan sonra gerçek adı Rombo. <laughs>
Kanka
Rombo. Ama zekalı. Oğlum, <laughs> oğlum niye böyle şeyler yapıyorsun? Öldün mü şimdi? Geri.
evet.
Ama o.
Kanka bak ben neredeydim.
Ya neredesin? Neredesin?
Rambo.
Allah belanı versin ya. Oğlum trolleme insanları diyor. <laughs> Yazıktır, günahtır ya. Öleceksin şimdi zaten. <laughs> Bir vuruşa ölüyorsun zaten.
Vampir Ecen ver varmış sende ama. Kanka geldi. Noob. Bak şimdi izle.
Geldi sıçtın şimdi.
<laughs> Nereden kalksa uçacak.
Adam bir olmasını şaşırdı. <laughs>
Ana akılina var lan.
Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar trollün <laughs> Evet arkadaşlar troll dediğiniz böyle olur. Öyle olmaz, böyle olur. Oğlum ben dünyanın en iyi trollcüslerindeyim. Adam olacaksın.
Bir dakika kanka.
Evet arkadaşlar G G'yi izleyeceksiniz. Evet. G G geliyor. Ananı. Hop, orada mı? Beş. Arkadaşlar öyle geldi.
Ya yaşıyor la hayret. Harbi kazandım.
Beyler işte troll böyle olur. Diğer elde görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik.
Nasıl?
Ee, az önceki troll muhteşemdi.
Nasılsın Toprak?
Ee, trollü kazanma. Evet.
Evet, e, ben videoyu kapattım tabii. <laughs> Normal bir şekilde öldüğüm için.
<laughs>
Haince beni aldattı. Bana yardım etmedi.
Sonra bir gittim kendim bir kasıldım. Troll yaptı.
Sonra bir adamlara saldırdım. Saldırmaz olayım. Öldüm.
Ee, adamlar geldi hepsini trolledi.
Boş verelim bunları akışına bırakalım.
Kanka lav var.
Ben yine öldüm. <laughs> Allah aşkına öl öl.
Tamam hadi. Tamam boş ver al.
Öl.
<laughs>
Al sana biz verdiğim verecek istediğim bir şey var.
Neyse vermeyeceğim vermeyeceğim. Şşt, lava attım da. Attım da lava.
Aman koyayım.
İşimiz tuvalette.
Allah Allah.
Bok kokamız tuvalette. Artık kimse yapmayacak altında gibi. <laughs> Çıldırdım oğlum.
Adam bana elle daldı lan. Hile. Neyse arkadaşlar, e, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Diğer, diğer videolarda görüşmek üzere.
Bol şöyle bir video.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.